Önümüzde duran teklif, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun yurt dışından gerçekleştireceği ilaç ve ilgili hizmet alımlarını Kamu İhale Kanunu'nun şeffaflık ve denetim mekanizmalarından muaf tutmayı hedeflemektedir.
İYİ Parti Edirne Milletvekili Profesör Doktor Mehmet Akalın, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündeme gelen Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından yurt dışından ilaç ve ilgili hizmet alımlarının Kamu İhale Kanunu'ndan muaf tutulmasına yönelik yasa teklifine tepki gösterdi.
Bu kanun şeffaflık, rekabet ve hesap verilebilirlik ilkeleriyle yalnızca paranın değil, halkın güvenliğinin de korumasını sağlar. Ancak bugün önümüze gelen bu düzenleme tüm bu ilkeleri göz ardı etmekte, SGK gibi büyük ve kritik bir kurumu denetim mekanizmalarının dışında bırakmayı öngörmektedir. Şimdi şöyle bir düşünelim ve şunu hayal edelim. Kronik hastalıklarla mücadele eden bir çocuğun annesi
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
ya da babasısınız. SMA, diyabet ya da kanser gibi bir hastalıkla savaşan çocuğunuzun hayatta kalması için düzenli bir şekilde ilaca ihtiyacınız var. Bu ilaçların temin sürecinin denetimsiz bırakılması bu hayati ilaçlara ulaşımınızı da zorlaştırıyor. Çocuğunuz için her gün umutla beklerken şeffaf olmayan bir sistemin neden olduğu aksaklıklar yüzünden daha fazla belirsizlikle karşılaşıyorsunuz.